George Stinney, dünya tarihinin resmi olarak en genç yaşta idam edilen insanı. Öldürüldüğünde henüz 13 yaşındaydı. 11 ve 8 yaşındaki iki kızın kafalarını demirle ezerek öldürdüğü söyleniliyor. Ancak bu yönde net bir kanıt olmadan elektrikli sandalyede idam edildi. Ölümünden çok sonra insanlar sırf zenci olduğu için suçun ona atıldığını söylemeye başladılar. Graham Young henüz 12 yaşında tam bir kimya dehasıydı. Ödevlerine lazım olduğunu söyleyerek kimyasal maddeler tedarik ediyordu. Bunlarla zehirler yapıyordu. Hitler'e ve William Palmer'a hayrandı. Resim derslerinde sürekli ölü insanların resimlerini çiziyordu. Kendisi daha o yaşta zehirler üretiyordu. Anne ve babasını bunlarla zehirledi. Daha sonra da babaannesini zehirleyip öldürdü. Akıl hastanesine kapatıldı. Orada da iki kişiyi zehirleyerek öldürdü. 23 yaşında hapishaneden çıktı ve ablasıyla yaşamaya başladı. Fakat kardeşinin komşularını zehirlemeye devam etti. Topluma zararlı bulunarak hapishaneye gönderildi. Barry Dale, öğretmenleri zaten sorunlu bir çocuk olduğunu söylüyordu. 12 yaşındayken kovboy kıyafetleri giyip iki adet tabancayla okulu bastı. İki arkadaşını ve bir öğretmenini öldürdü. 205 yıl cezaya çarptırıldı. John ve Robert, belki de en feci cinayeti işleyen çocuklar. Bir arkadaşlarını döve döve tren raylarına yatırdılar ve trenin onu parçalamasını izlediler. Lionel Tate, annesinin bakıcılık yaptığı Tiffany adlı küçük bir kızı öldürdü. Sadece güreş ettiklerini söyledi. Cinayeti işlediğinde 13 yaşındaydı. 18 yaşına kadar tutuklu kaldı ve daha sonra kendisine ömür boyu hapis cezası verildi. Josua Philip, kendisi okuldayken annesi odasını temizlemek için içeri girdi ve yatağın altında bir haftadır kayıp olan 7 yaşındaki komşu kızlarının cesedini buldu. Çocuk sadece oyun oynadıklarını, beyzbol sopasıyla yavaşça kafasına vurduğunu söyledi. Eric Smith, gözlükleriyle ve çilleriyle sürekli dalga geçiliyordu. Günün birinde buna dayanamadı ve bir çocuğu hemen oracıkta boğarak öldürdü. Eric'te psikologlar nadiren bazı insanlarda görülen tehlikeli bir durum saptadı. Kendisi aşırı öfke anlarında yaptıklarını kontrol edemiyor ve bambaşka bir kişiliğe bürünüyordu.